Bireysel Yatırımcı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine hisse senetlerinin döviz bazlı getirilerini inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda yine döviz bazlı getirilerini incelemiştik. O tarihten itibaren biz düzde dövizde yine güzel sıçramalar yaptı arkadaşlar. Ve videonun altına atılan yorumlardan birkaç tanesi de şunu söylüyordu. Hani biz 30 şirketleri, biz 50 şirketleri, biz 100 şirketleri şeklinde bir ayrım yaparsak, o şekilde video yaparsak daha iyi olur şeklinde benim de hoşuma gitti bu yorum açıkçası çok mantıklı bir yorumdu. Bu yüzden bu videoda BIST 30 şirketlerini inceleyeceğiz yani döviz yükselişine ve BIST düz yükselişine ayak uyduramayan BIST 30 şirketlerini inceleyeceğiz. Fakat ondan önce istiyorsanız gelin bir BIST düz grafiğine bir bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar özellikle Ekim ayının ortasından itibaren çok inanılmaz derecede yükseliş yaşayan BIST 100 endeksi. Şöyle bakın yüzde. 43 44 şeklinde yaklaşık arkadaşlar bir buçuk ayda BIST 100 endeksi yükseliş yaşadı. Bunun en büyük sebeplerinden birisi daha önceki videolardan söyleyordum arkadaşlar biliyorsunuz. Daha önceki videolarda söyledim. En büyük sebeplerden birisi tabii ki de dolar artışı. Yani doların Türk lirasına karşı artışı. Bunun haricinde diğer tetikleyen sebebinde ben şu olduğunu düşünüyorum. BIST 100 BIST 50 veya BIST 30 endeksine dahil olan şirketler geçtiğimiz yıl ve ondan önceki yıl Biliyorsunuz küçük şirketlerin yaptığı yükselişlere çok fazla ayak uyduramamıştı. Yani bir rövanş söz konusu olacak diyorduk ve o rövanş da geldi. Muhtemelen de devam edecek gibi duruyor. Türk Lirası cinsinden baktığınızda dolar, düzeltiyorum biz stüdyo endeksi, tarihi rekoruna koşmuş gözüküyor. Ama biz Amerika'da bulunan bir yatırımcı olmuş olsaydık veya Avrupa'da bulunan bir yatırımcı olmuş olsaydık endekse bu şekilde mi bakacaktık? Tabii ki hayır. Döviz cinsinden bakacaktık arkadaşlar. O yüzden endeksimize bir de döviz cinsinden bakalım durumlar ne halde arkadaşlar şöyle evet gördüğünüz üzere döviz cinsinden bir hayli düşüş dönemindeyiz arkadaşlar bakın şöyle önce bir aylık bakalım bir önceki yıllara bir gidelim aylık baktığımızda ne olacak şöyle aylık haftalık bakalım hadi evet haftalık baktığımızda bakın şu an hangi seviyedeyiz 147 seviyeler, 147'li seviyelerdeyiz. Yani tarihte gördüğümüz arkadaşlar, burada Trading View'de yer alan veriler 2008 yılından itibaren bu, bulunuyor arkadaşlar. Yani 2008 yılından, 26 Mayıs, ay Mayıs 2008 yılından itibaren tarihte gördüğümüz en düşük seviyelerden biriyiz. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi dip seviyeler arkadaşlar. Kaç? 100, 129 dolar. Düzeltiyorum. 129 cent deniyor artık. Dememiz gerekir artık buna. Ve Ağustos 2018'de yine burada bakın 133 centlik seviyeye bir iğne bırakmış. Kapanışlar en kötü 141 centli olmuş. Yine aynı şekilde arkadaşlar bakın 27 Mayıs 2000, 20 Mayıs 2019, 27 Mayıs 2019 tarihlerinde yani bu aralıklarda yine aynı şekilde kaç seviyelerinde 142 seviyelerinde bir iğne atmış. Yukarı çıkmış arkadaşlar. Daha sonra Covid zamanı arkadaşlar. Bakın Mart aylarında. Mart 2020'li sularda. Gördüğünüz gibi 128.95 bu seviyelere inmiş. Daha sonrasında Kasım'daki bir düşüşte 135'leri görmüş arkadaşlar. 135 sentleri yine yukarı sıçramış. Ve bu en son doların arttığı seviyelerde, arttığı zamanlarda, geçen hafta, önceki haftaki sürelerde 133 dolar seviyesine iğne bırakmış. Ve arkadaşlar Sonra en kötü kapanışı 138 dolarlı seviyelerde yapmış ve şu an 147 dolar seviyelerinde gördüğünüz üzere tarihin diplerinde arkadaşlar. Aslında biz bizim endeksimiz, bizim şirketlerimiz rekor kırmıyor. Türk lirası cinsinden rekor kırıyor. Türk lirası cinsinden baktığınızda gayet hoş görünek, görünebilir. Sizin de paranız arkadaşlar dolara yatırmış olsaydınız Türk lirası cinsinden düşündüğünüzde her şeyi dört dörtlük güllük gülistanlık olabilir rakamsal cinsinden. Fakat iş için e, niteliğe gel, geldiği zaman arkadaşlar burada maalesef paramız sınıfta kalıyor ve sizin de mal varlığınız e, belki de ya, alım gücünüz düşüyor. Belki de alım gücünüzü koruyamıyorsunuz. Belki de 5 yükselteceksiniz. Hiç yükseltemiyorsunuz. Genel manada da alım gücünün düştüğünü görebiliriz. Biz 30 şirketler üzerinden bu incelemeyi yapacağız dedik bu videoda. Şöyle ben biz 30 şirketler, şirketlerin şirketlerini arkadaşlar elde ettim. 30 tane şirketimiz var ve bu 30 şirketten arkadaşlar yaklaşık 1 yıllık süreçte Dolara karşı değişim ve BIST düzeneksine göre değişim. Burada sıraladım. Önce bakalım büyükten küçüğe sıralayalım. Bakın mesela Sasa Polyester yaklaşık son bir yılda dolar cinsinden %74 getiri sağlamış. Şöyle grafikten inceleyelim. Mesela Sasa bölü BIST diyelim. Gördüğünüz üzere şunu artık günlüğe çevirebiliriz grafiğimizi. 2020 2020 Aralık şuralardan itibaren bakabiliriz. Tabii şunu bir de çarpı 100 diyelim de aradaki rakamlar da gözüksün. Şuradaki rakamlardan bahsediyorum. Bakın. Şurada yaklaşık 0.94 sent civarlarından 2.38'lere çıkmış arkadaşlar. Yaklaşık bir yılda. Yaklaşık bir yılda arkadaşlar Sasa Polisler burada biz zaten rakamsal olarak söyledik. %74 getiri sağlamış. BIST cinsinden de %135 getiri sağlamış arkadaşlar. İkinci sırada en çok yükselen Ford Otosan var. %17.7 bakın. Sasa polisler haricindeki Sasa polisler Ford Otomotiv ve şişe cam. Bir de Ereğli'yi sayabiliriz burada. 4 şirket haricindeki geri kalan 26 şirket dolar cinsinden son bir yılda negatif yazmış arkadaşlar. Ama biz bunu Türk lirası cinsinden bakmış olsaydık Negatif yazan sadece biz 30'da 3 şirket var. Gübre fabrikaları, Halkbank ve Vakıfbank. Yani bakış açımızın ne kadar önemli olduğunu, nereden baktığımızı, olaylara hangi açıdan baktığımız gerçekten ne kadar önemli. Bunu bu videoda yine anlatmak istedim ve aynı zamanda hangi hisseler dolar cinsinden çok ucuzlamış. Aynı zamanda hangi şirketler döviz satışı daha çok gerçekleştiriyor. Yurt içi satışlarına nazaran yurt dışı satışları daha çok yüksek olan şirketler hangileri? Bunları da yine sizlere sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle dolar cinsinden en çok en çok düşen hangi şirketler varmış? Mesela Vakıf Bank, Halk bu banka şirketleri arkadaşlar %52 diğeri de %48 olmak üzere düşüş yaşamış yarı yarıya. Bakın gübre fabrikaları %46.5 arkadaşlar düşüş yaşamış döviz cinsinden. Hemen bakalım gübre fabrikaları bölü XU100 değil de dolar diyelim. Dolar cinsinden bakalım hemen buna. Dolar cinsinden baktığımızda bakın geçen yıl şu yükselişi dahil etmiş oluyoruz doğal olarak. Son bir yıla baktığımız için aşağı yukarı. Ve buradaki düş düşüşü e, etkilemiş olduk. Aslında bir buçuk yıl öncesine bakmış olsaydık yüzde ellilik bir dolar cinsinden artış söz konusu gübre fabrikalarında. Son bir yıla baktığımız için yüzde kırk altılık bir düşüş söz konusu. Mesela BİM AŞ. BİM AŞ'ye bakalım. Arkadaşlar bu arada BİM AŞ iki üç gün önce Yanlış hatırlamıyorsam ortalama 90 TL civarından 5 milyon tane hisse geri al e, satın alınacağını duyurdu özel durum açıklaması olarak. Bu da kendi firmalarına, şirketlerine borsada ne kadar sahip çıktıklarının göstergesi arkadaşlar. En son Covid zamanı bunu yapmıştı. Hat yanlış hatırlamıyorsam 57 TL ortalama fiyattan hisselerini geri almışlardı. Bir maaşeye bakalım arkadaşlar. Şöyle bakın bir maaşeye de yaklaşık 2010 yılından itibaren 2010 yılı dolar cinsindeki değerin ta, ta kendisinde arkadaşlar. Yani BIM AŞ oldukça ucuz gözüküyor arkadaşlar. Döviz cinsinden baktığımızda oldukça ucuz görünüyor. Şimdi hemen BIM AŞ'ne girip iş yatırımda döviz cinsinden getirilerine bakalım arkadaşlar. Hemen girelim şöyle. Evet, iş yatırım sitesinden böyle mali tablara geldiğimde Türe dolar cinsinden seçelim. 2021 9'u, 2020'nin 9'unu seçelim. 2019'un 9'unu seçelim ve 2010'un 9'unu seçelim. Niye? Çünkü 2010'da en son dip yapmış. Bakın. 2010 yılının 3. çeyreğinde 63 milyar TL öz kaynağı sahipken şu an yaklaşık 13-14 kat daha yüksek dolar cinsinde öz kaynağı sahip. Fakat Dolar cinsinden şirketin değeri aynı. Hadi 5, 6 şu an piyasa değeri defter değeri kaç bir 6.7, 7. 7. ile çarpın arkadaşlar bu değeri. Yaklaşık 450 yapar. 450, 500 diyelim hadi. Geri kalan 350 milyon dolarlık kısım teorik olarak tabii ki kayıp. Yani burada önemli bir yükseliş potansiyeli var diye görüyorum ben. Sadece bu bakış açısıyla baktığımda arkadaşlar. Yani döviz cinsinden inanılmaz bir ucuz inanılmaz bir şekilde ucuz olduğunu ben açıkçası düşünüyorum BİM'in arkadaşlar. Bakın 63, mily 63 milyon dolar seviyesindeyken bulunduğu fiyat ile 846 milyon dolar seviyesindeyken bulunduğu fiyat aynı arkadaşlar. Öz kaynaklarına baktığınızda tabii ki. Borçlara bakalım arkadaşlar. Mesela kısa vadeli yükümlülükler. Bakın kısa vadeli yükümlülükler de pek tabii ki yaklaşık 15-16 kat artmış durumda. Ama tabi bunun girip detaylı detayına bakmak lazım arkadaşlar. Yükümlülüklere tekrar bakalım. Mesela uzun vadeli yükümlülüklerde yine bir hayli fazla 750 milyon TL civarında 750 milyon dolar civarında gördüğünüz üzere ve perakende şirketi arkadaşlar. Perakende şirketi biliyorsunuz. Kriz zamanlarında en güzel prim yapan sektörlerden bir tanesi. Geçen yıla göre %41 Nokta .8 gördüğünüz üzere düşüş yaşamış Yim fiyatı arkadaşlar şu an yaklaşık 5.45 dolar seviyelerinde işlem görüyor ve oldukça ucuz olduğu söylenebilir Yim Bakın yine bankalardan Akbank var, İş Bankası var. Doğan Holding %37.9, Garanti Bankası %37.1, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bir arkadaşlar şöyle bir Habertürk'ün sitesinde satışının yarısından fazlasını yurt dışına yapan 47 şirket var şeklinde bir haber. Bunu da yine internette bu şekilde yazıp girip bakabilirsiniz. Mesela kasa MTA Petrol %99'unu yurt dışına yapıyormuş. Frigo Dayonga, THY, Acı, Acı, Acı Selsan, Acı Payam, Selüloz, Hatay Tekstil, Bester. Yine bu haberlere de girip bakabilirsiniz. Video uzun sürmesin diye hemen diğer şirketlere de bakacağım. Mesela Yapı Kredi Bankası 35. .2 düşüş yazmış. Devam ediyorum. Mesela Sabancı Holding arkadaşlar. %28.7 Sabancı Holding'e de girip hemen bakalım arkadaşlar. Sabancı Holding Sabancı Holding'in fiyatına da bakalım. Mesela tarihsel bir yani şöyle bir bakalım. Sabancı Holding'de uzun yıllarda düşüş trendine sahip şirketlerden birisi. Bu da yine yaklaşık 20 Mart, 2019, Mart 2009 senesindeki tarihindeki fiyatıyla neredeyse aynı arkadaşlar. Sabancı Holding. Ve şuralarda kendine bir destek bulmuş. Döviz cinsinden 0.96 seviyesi. Bu seviyenin altına neredeyse hiç düşmemiş. Ve bu en son doların yükseldiği zaman bir orayı dokunmuş. Sonra tekrar yukarı fırlatmış kendini arkadaşlar. Sabancı Holding'de bakalım %28.7 döviz cinsinden düşüş yaşamış son bir yılda. Türksel'e bakalım. Türksel. Bu arada Sabancı Holding'in de arkadaşlar şeyine bakalım. Döviz cinsinden mesela öz kaynakları olsun, borçlar olsun onları bir inceleyelim. Sabancı Holding. Mali tablolara girdim. Dövizi seçtim. 2029'u, 2019'un 9'u ve 18'in 9'unu seçelim. Önce yükümlülüklere bakalım. 2018, 2019, 2020, 2021 arkadaşlar. Bakın kısa vadeli yükümlülükler. Döviz cinsinden bu. Dolar cinsinden arkadaşlar bunlar. 46 milyar dolardan 50 milyar dolara çok yüksek bir meblağ olarak görünüyor. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımızda mesela bununla %9'luk bir düşüş var arkadaşlar. Yani bu olumlu bir hareket ama diğeri biraz olumsuz hareketli. Kısa vadeli yükümlülükler. Tabi altında yatan birçok sebep vardır. Gidip faaliyet raporlarını incelemek gerekir. Ben şu an hızlıca bakıyorum bunlara. Siz daha detaylı girip inceleyebilirsiniz. Öz kaynaklarda 8 milyar dolardan 11.3 milyar dolara çıkmış Sabancı Holding'in. Buna rağmen fiyatı bu süreçte düşmüş arkadaşlar. Döviz cinsinden ve özellikle son bir yılda da Sabancı Holding %28.7 negatif yazmış. Hemen gelelim Türk Türksel'e bakalım. Tabii ki işte demin Sabancı Holding'e bakmıştık. Şimdi Türksel'e bakıyoruz. Türksel'de arkadaşlar bakın yine dibin dibine gelmiş gibi duruyor. Burada 1.38-40 dolar seviyelerini destek olarak almış ve 1.48'e yukarı fırlatmış ve gördüğünüz gibi son bir yılda kaçtı yükselişi pardon düşüşü %26.9 çok fazla bir düşüş var. Türkcell'de yine Türkcell'in de hani sadece öz kaynak ve yükümlülüklere bakacağım burada. Yani hepsine tabii ki tek tek bakamam, detaylı bir şekilde bakamam. Piyasa değeri defter değerleri de burada yazıyor arkadaşlar. Bakın mesela Tabancanın 0.7, Türkcell'in 2.1, FD böyle fabrik oranları burada söz konusu, FK oranları söz konusu. Türkcell'e bakalım şimdi. Doları seçelim. 2020 9'u seçelim. 2019 9 ve 2018 9'u seçelim. Ve satışlar diyelim bakalım. Mesela yurt dışı satışlar, yurt dışı satışları yaklaşık onda biri şeklinde. Yükümlülüklere bakalım. Mesela kısa vadeli yükümlülükler son 4 yılda düşüş yaşamış gayet güzel bir hamle bu. Yani borçlar. Uzun vadeli borçlara bakalım. Uzun vadeli borçlarda da bir tık %10'luk bir artış var. Öz kaynaklara baktığımızda 2.2 milyar dolar'dan 2.7 milyar doları. %20-25'lik bir artış var son 4 yılda. Son 4 yıldaki hisse grafiğine baktığımızda da döviz cinsinden arkadaşlar şuradan çeksek %56'lık düşüş var. Bu %56'lık düşüşün %26'sı son 1 yılda arkadaşlar. Ve sonra Türk Telekom var. Türk Telekom'un grafiğine de hızlı bir şekilde bakalım. Türk Telekom hemen girip bakalım. Türk Telekom'un döviz cinsinden grafiğini incelediğimizde bakın bu da 70 saatlerden kendine destek bulmuş, gibi duruyor. Fakat bunun tarih zirvesi, tarih dibi 0.52 sent şeklinde gözüküyor. Türksel bakın o da uzun vadede bir düşüş trendi içerisinde fakat şuradan sonra şu 2018 tarihi tarihinde 2018 yılında 2018'deki yine dolar yükselişinden nasibini almış ve ondan sonra daha o seviyeleri hiç görmemiş. Ve sanki yeni desteği 0.70 seviyeleri gibi duruyor Türk Telekom'un. Hemen girip Türk Telekom'un da şöyle öz kaynaklarına hızlı bir şekilde bakalım. Yükümlülüklerine bakalım. Satışlarına bakalım. Hızlı bir şekilde bu şu an benim baktığım hiçbir anlamda ifade etmeyebilir arkadaşlar. Sadece bakmak için ve görmek için yapıyorum bunu. 2019'un 9'u, 2018'in 9'u. Mesela öz kaynaklara bakalım. 820'den 1800 1 milyar 883. Yani iki kattan daha fazla artmış do dolar cinsinden. Dolar cinsinden seçmiştik değil mi? Evet. 2,5 kat artmış dolar cinsinden son 4 yılda. Ama son 4 yılda döviz cinsinden şuradan alsak yaklaşık %58 düşüş yaşamış şirket. Türk Telekom ve bunun %26'sı son 1 yılda arkadaşlar. Türksel'in, düzeltiyorum Türk Telekom'un düşüşü. Şöyle yükümlülüklere bakalım yükümlülüklere bakalım. 2, 2 milyardan 1.5 milyara düşmüş kısa vadeli yükümlülükler ve uzun vadeli yükümlülüklere bakalım. Uzun vadeli yükümlülüklerde 2.8 milyardan 2.5 milyar dolara uzun vadeli yükümlülükler düşmüş. Öz kaynaklar artmış, Satışlara bakalım. Yurt içi ve yurt dışı satışlar belirtilmemiş. Hisse değeri oldukça düşük gözüküyor ve piyasa değeri defter değeri de 2.5 olarak karşımıza çıkmış. Şöyle hemen asal sana da bakalım. Aselsan'da nadide güzide şirketlerimizden bir tanesi Aselsan. Şurada bir 1.50 seviyesi var arkadaşlar ve onun öncesinde bakın 1.36 seviyesi daha sonra 1.50 seviyesini destek olarak kabul edebiliriz. Uzun vadeli döviz cinsinden önce bir yükseliş olmuş sonra bir düşüş olmuş. Yani bir yataylık söz konusu arkadaşlar. Aselsan'da Aselsan'ın hemen girip döviz cinsinden finansalına bakalım. Özellikle son 4 yılda. Bakalım hemen şöyle. 2020'nin 2019'un 9'u, 2018'in 9'u satışlara bakalım bir. Bakın yurt dışı satışlar 9 milyar. Yurt dışı satışlar 1 milyar dolar civarında. TL'ymiş bu hemen düzeltiyorum özür diliyorum. Bakın 132 milyar milyon dolardan dolar yurt dışı satış yurt dışı satışta 1.1 milyar dolar arkadaşlar yani satışların yüzde doksan diyelim belki de yurt içine şöyle yükümlülüklere bakalım yani yurt dışına açılma potansiyeli daha fazla olabilir bu anlamda çok büyük bir potansiyel olduğu söylenebilir kısa vadeli yükümlülükler iki buçuk kat 60 son 4 yılda uzun vadeli borçlara bakalım uzun vadeli borçlar o da arkadaşlar 650 milyon dolardan 273 milyon dolara şu dönem karlarına bakmadık. Diğerlerinin de dönem karlarına bakmadık. Mesela dönem kar zararı 257 milyon TL, 293 milyon TL, 445 ve 386 milyon TL şeklinde pozitif gitmiş ve son e, açıklanan tabloda bir tık düşmüş bir önceki yıla göre ama sonuçta kar yapmışını yapmış. Bu da güzel bir şey olarak düşünülebilir. Aselsan'da bu şekildeydi. Arkadaşlar bakın koza altın. Tekfen, bunlar da %25 civarında %20 %25 aralığında koza altın da aynı şekilde tüpraş %17 düşüş yaşamış dolar cinsinden koç holding %12 negatif Türk Hava Yolları %8 negatif Vestel, Petkim, Arçelik Kardemir de %3 %5 civarında Tav Havalimanı da neredeyse döviz cinsinden ayrı kalmış son bir yılda ve Ereğli, Şişe, Ford Otomotiv, Sasa bunları söyledik zaten dolar cinsinden yükseliş yaşayan biz 30 şirket arasından sadece 4 şirket var dedik. Onlar da bu şirketler. Bir sonraki videomuzda BIST 50 şirketleri yani bu BIST 30 şirketlerin haricindeki 20 şirketi değerlendireceğiz. Vakit kalırsa da BIST 100 şirketlerine yani geri kalan 50 şirketi değerlendireceğiz. Yani beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.